Ben, Risale-i Nur hesabına ahir ömrüme kadar nur ve gül dairesindeki sebatkar ve metin ve sarsılmaz kardeşlerimle, Kastamonulu fedakarlar ile ebeden müteşekkirane iftihar ediyorum ve onlarla bütün zalimlerin sıkıntılarına karşı bir kuvvetli noktayı istinat ve tam bir teselli buluyorum. Şimdi ölsem onlar var diye ferahı kalple ecelimi karşılayacağım. Ben ekser vakitte hayalen ve manen kendimi Kastamonu'nun mübarek dağlarında ve o kardeşlerimin yanında buluyorum. Kastamonu, nurlu, sırlı şehir. Anadolu'nun kadim merkezlerinden tam bir evliya denizi. Toprağında nebilerin, ashabın, tabiinin secde izleri bulunan, Selman-ı Farisi Hazretlerinin içinde bir nur gördüğünü söylediği, Evtad-ı Erba'dan Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli'nin yurdu. Hac delili Şeyh Osman Efendi'ye göre Küçük Medine-i Münevvere. Mehmet Feyzi Efendi'nin taşıyla, toprağıyla mübarektir bu Kastamonu. Mekke silsilesine bağlıdır, buradan oraya yol vardır dediği yer. Abdülkadir Badıllı ağabeyin ifadesiyle kahramanlar ili. Üstad Bediüzzaman'ın nazarında alem-i İslam'ın şimal hududu, karakolu. Helaket ve felaket asrının bir yerinde karanlık günler yaşayan yaralı Kastamonu'ya, ahir zamanın mana sultanı, tabibi Bediüzzaman gelir ve buradan kasten zorlaştırılan şartlara rağmen üstadlarını küfrü mutlağa karşı 8 yıl boyunca ve sonrasında yalnız bırakmayan, imanına sahip çıkan kahramanlar yetişir. Onları anmak berekettir. Zira hadis-i şerifte Allah dostlarının anıldığı yere Allah'ın rahmeti yağar buyurulmuştur. Kastamonu ağabeyleri bilindiğinden çok fazla ve keyfiyetli zatlardır. Bu zatlardan biri ilk muhatap Çaycı Emin Bey'dir.
Aslen Vanlı olan Emin Bey bir aşiret beydir. Sürgün olarak gönderildiği Kastamonu'da ise Nasrullah Camii şadırvanında çay ocağı işletmektedir. Buraya henüz gelmiş ve polis karakolunda kalmakta olan üstadla tanışır ve bir yorgan alışverişi bahanesiyle görüşmeye başlarlar. Böylece üstadın hizmetine giren ilk bahtiyar Emin Bey olur. Yemen olan adını Üstad Emin olarak değiştirir. Risale-i Nur talebelerinin çaycı Emin ağabeydir. Kastamonu'da uzun süre Bediüzzaman'a halisane hizmet eden, Risale-i Nur'da ismi defalarca geçen Emin Bey, 1943'te Denizli Hapishanesi'nde 9 ay kalmıştır. Sonrasında memleketi Van'a giden Emin Bey, 1967 yılında Van'da bir trafik kazasında yanarak şehit olmuştur. Nur'un sır katibi Mehmet Feyzi Efendi Kastamonu'da doğar. 1938-1943 yılları arası Kastamonu'da üstada en yakınında bir talebesi olarak hizmet etmiştir. Fevzi olan adını Bediüzzaman Hazretleri Feyzi olarak değiştirmiştir. Hizmeti ve sadakati son derecededir. Şu sözü üstadına ve nurlara bakışını güzel ifade eder. Arabi ve Türki kendi eserleri olan Risale-i Nur'ların tamamını üstada baştan sona okudum. İşte ben bununla iftihar ederim. Risale-i Nur'da Kastamonu Hüsrevi ve Rüştüsü, Küçük Hüsrev sıfatlarıyla övülür, hakkında üstadın şu sözü manidardır. Selef-i Salih'in Mehmet Feyzi gibi bir talebem olduğuna gıpta ediyorlar. Yine Afyon'da düşen dişini Mehmet Feyzi ağabeye verip, dişimi kime verdiysem ilmimi de ona verdim der. Ziyaretine gelenlerin niyet, ihtiyaç ve kabiliyetlerine göre Kur'an, tefsir dersleri vermiş, ziyaretçileri veciz, hikmetli, feyizli sohbetleriyle irşad etmiş, Risale-i Nur okumuştur. 1989 yılında vefat eden Feyzi Efendi, muazzam bir kalabalığın katılımıyla Dar-ı Beka'ya uğurlanmıştır. Kabri Kastamonu'dadır. İnebolu'da doğan Nazif Çelebi, 17 yaşlarındayken gazetelerde gördüğü Bediüzzaman ismine muhabbet duyar. Yıllar sonra 1938 senesinde üstadın Kastamonu'da olduğunu duyar, ziyaretine gider. Ya Rab bana bir mürşidi kamil ihsan buyur dualarının neticesiyle kavuştuğu Risale-i Nur'u ömrünün sonuna kadar bırakmaz ve hayatını nur hizmetine adar. Kendisi vasıtasıyla İnebolu'ya giren nurlar yüzlerce gayretli elle yazılmaya başlanır. Oğlu Selahattin Çelebi'nin teksir makinesi satın almasıyla risalelerin yazılması hizmeti yerini büyük ölçüde teksir makinesine bırakır. Üstad, Ya Rabbi bir kalemle 500 nüsha yazan Nazif Çelebi ve mübarek yardımcılarını Cennetül Firdevs'te mesut kıl diye dua eder. Baba oğul Çelebiler için Üstad yine şöyle söylemiştir. Bu iki zatın Risale-i Nur'un neşrinde 200 adam kadar çalıştıklarını görüyoruz.
Emirdağ lahikasında ismi Bediüzzaman'ın varis ve vekilleri arasında zikredilen Kastamonu İnebolu kahramanı, dirayetli ve haşmetli Nazif Çelebi'nin kabri İnebolu'dadır. Selahattin Çelebi de Risale-i Nur'da adı övülenlerdendir. Selahattin'in pek uzun ve 10 mektup kadar beni memnun eden ve sadakatine ve sebatına bu fırtınalar hiç tesir etmediğini ve daima bir Abdurrahman hükmünde bulunduğunu ve o havalideki kardeşlerimiz fütursuz çalıştıklarını bildiren mektubunu aldım, maşallah dedim. Baba ve oğlu Isparta kahramanları gibi sarsılmıyorlar. Selahattin Çelebi 1977 senesinde vefat etti, kabri İnebolu'dadır. Üstadın Nurcuların ağabeyi iltifatına mazhar olmuş Abdullah Yeğin, 1924 yılında Araç ilçesinin Kıyan köyünde doğmuştur. Henüz ortaokul talebesiyken üstadı Kastamonu'da ziyaret edip elini öpmüş ve talebesi olmuştur. Arkadaşıyla gittiği bir ziyaretinde Bediüzzaman'a, "Muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar, bize Halık'ımızı tanıttır" demesiyle Meyve Risalesi'nin 6. meselesinin telifine vesile olmuştur. Üstadı ziyaret eden 6 arkadaşıyla okuldan uzaklaştırma cezası almış, evlerinde polis basmıştır. Araçlı Abdullah hakkında Risale-i Nur hizmetinden dolayı defalarca dava açılmış, Urfa, Gaziantep, Ankara ve Adana hapishanelerinde aylarca yatmış, davaların hepsinden de beraat etmiştir. Ankara'da üniversite tahsili sırasında da hizmete devam etmiş, tahsilini bırakarak hizmetine girmek istediği üstadının talebi üzerine gittiği Urfa'da 8 sene kalmıştır. Risale-i Nur'un bir düsturu gereği karşılık kabul etmeden iman hizmeti yapan Abdullah Yeğinli yılları Urfa'da pek çok kimse halen hürmetle yad etmekte, bu vesileyle Kastamonu'ya da çok muhabbet duymaktadır. Emirdağ lahikasında Bediüzzaman'ın varisleri arasında ismi zikredilen Abdullah Yeğin ağabey, halen şevkle Kur'an ve iman davasına hizmette devam etmektedir. Üstadın izniyle ciddi bir emekle hazırladığı yeni lügat, Risale okuyanlarca başvurulan önemli bir kaynaktır. Plevne kahramanı Mirliva Sadık Paşa'nın torunu Binbaşı Mehmet Ali Bey'in oğludur. Taşköprülü Sadık Bey olarak bilinir. Son derece mert, cömert, eğitimli, iman hizmetine ve üstadına tam sadık, kalemiyle de çok hizmet etmiş asil bir zattır. Denizli hapsinde Hilmi Bey'le ettiği kahramanca hizmetleriyle hafızalarda yer eder. Memlekete döndükten sonra da hizmeti, üstadla irtibatı devam eder. Ziyaretlerinin birinde ağlaşmaları, üstadla yakınlıklarının bir işaretidir.
Ömrünün son yıllarında Taşköprü'de ıssız bir yere yerleşir. Üstadı gibi kabrinin bilinmesini istemez. Taşköprü Yazıköy'de isimsiz bir mezarda metfundur. Sadık Bey'in Risale-i Nurlardan aldığı ilhamla yazdığı bir de divanı vardır. Said Nursi Hazretlerinin önde gelen talebelerinden Hilmi Bey, Merkez Tepelice köyünde doğar. Şeyh ailesindendir, küçük şeyhlerin Hilmi Bey olarak tanınır. Şimdiki Halk Eğitim Merkezi'nin yerindeki tekke ve müştemilatının tedbiri kendisindeyken, zamanın valisinin keyfi istimlak ve tahrip uygulamasını hazmedemez ve Vali Avni Doğan'ı öldürmeye karar verir, silahlanır. Düşünceli bir halde üstadın karakol karşısındaki evinin önünden geçerken, tanışmadığı üstad pencereden kendisini çağırır, yazması için Tahmidiye duasını verir. Duayı yazan Hilmi Bey niyetinden vazgeçer. Nur'un Kastamonulu ilk talebesi olup Sadık Bey gibi çok kimseyi üstadla tanıştırır, kalemiyle de hizmet eder. Ailece ehli hizmettirler. 1960'da vefat eder, kabri Kastamonu'dadır. 1896'da Kastamonu'da doğan ilim ve takva ehli Kurra Hafız Mehmet Tevfik Efendi, Yeniçeri Ağası Salih Ağa'nın torunudur. Yakup Ağa Camii imamıdır. Feyzi Efendi'nin hocalarındandır. Üstadı tanıdıktan sonra güzel hattıyla Risale-i Nur'un neşrine ciddiyetle hizmet eder. Denizli hapsine giren Nur talebelerindendir. Öyle ki Denizli'ye elleri zincirle bağlanarak bir arabanın koltuk arasında yollanmıştır. Hafız ve hattat olan eşi de hizmet ehli olup üstadın çamaşırlarını yıkayanlardandır. Denizli'de beraatle tahliye olduktan sonra İstanbul'a yerleşir, İstanbul Müftülüğü'nde Mushafları Tetkik Heyeti Reisliğinde bulunur. 1965'te İstanbul'da vefat eder ve Sahra-i Cedid kabristanına defnedilir. Kastamonu talebelerinin önde gelenlerinden Ahmet Özkan, Devrekani ilçesindendir. Üstadı ziyaretinin ardından hemen nurları yazmaya başlar. Bir ziyaretinde Seyit olduğunu Bediüzzaman'dan öğrenir. Uzun zaman sonra eski kitaplar arasında Seyit olduklarını gösteren şecereyi bulacaktır. Bir gün üstad kendisine, "Bize bir hal olduğunda seni burada bırakacağım. Vazifem var," der. 2 hafta sonra patlak veren Denizli hadisesinde Kastamonu'dan 20 civarında kişi hapse gönderildiği halde ön saftakilerden Ahmet Kureyşi garip bir şekilde tutuklanmaz. Üstadın bir kerametini daha müşahede eder. O da geride kalanları teselli vazifesini yapar. Sonraki yıllarda da defalarca Bediüzzaman'ı ziyaret eden Ahmet Kureyşi 1987 yılında vefat etmiştir. Kabri Devrekani'dedir.
Risale-i Nur'da İbrahim Mırmır'a nispetle Küçük İbrahim ve Selahaddin Çelebi'ye nispetle 2. Selahaddin şeklinde bahsedilen İbrahim Fakazlı İnebolu'ludur. Üstadı ilk kez 1940'ta Kastamonu'da ziyaret eder. Denizli ve Afyon mazlumlarındandır. Pek çok Risale'yi yazarak çoğaltır. Birinci sözden 9. söze kadar olan kısmı 500 nüsha yazdığını söylemiştir. İbrahim Fakazlı ömrünün son yıllarını mütevazi bir halde memleketi Küçük Isparta, İnebolu'da geçirdi. Ziyaretine gelenlere tafsilatlı, nurlu hatıraları nakletti. 2003'te vefat etti, kabri İnebolu'dadır. Siirt Tillo'da doğar. Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas'ın neslindendir. Kastamonu'da mecburi ikamete gönderilenlerdendir. Bediüzzaman'ın buradaki en yakın talebelerindendir. Tahsin Aydın gurbet hayatını her gün üstadı ziyaretle, nurları yazma ve tasih hizmetleriyle şenlendirmiş bir bahtiyardır. Risale-i Nur'da kendinden bahisler ve kendisinin de mektupları vardır. Bediüzzaman'ın Küçük Abdurrahman diye iltifat ettiği Tahsin Aydın Urfa'da vefat etmiştir. Tahsin ağabey gibi Kastamonu'da sürgün hayatı yaşayan ve çocuk yaşta Risale-i Nur'la iman hizmetine giren Nadir Baysal'ı, Yusuf Toprağı, Ahmet Ataklı'yı da buradan şükran ve dua ile hatırlamalıyız. Hazreti Üstad'ın Kastamonulu talebeleri arasında misal için bahsettiğimiz isimler dışında hizmette daha geri olmayan, ismen de olsa anılmadan geçilemeyecek ağabey ve annelerimiz vardır. Denizli Medrese-i Yusufiyesi'nde de çile çekmiş Küçük Isparta İnebolu kahramanları, Nur Postacısı Ahmet Köroğlu, Halil Enercan, İzzet Turgut, Hüseyin Kuru, Ziya Dilek, Ömer Lütfü Gedik, Zühtü İşeri, yine Nur Pervaneleri İbrahim Mırmır, Rüştü Mırmır, Salih Uğurtan, Hasan Kuru, İsmail Fakazlı, Gülcü Hüseyin. Denizli hapsinde bulunmuş, yazarken uyuyakaldığı Risale'nin uyandığında tamamlanmış olduğunu hayretle gören Küreli Hacı Dursun Özçelik, Saatçi Mehmet Nuri Efendi, Denizli hapsine girmiş, nurlarda övülen Küreli Hafız Emin Uzun. Ciddiyet ve vakar sahibi, Denizli hapsine de giren Tosyalı Ahmet Dağdevren, Baba Sadık, Üstadın şoförü halen hayatta olan Hulusi Ok, Denizli mazlumlarından nurlarda mektupları olan İhsan Sırrı, Dadaylı Fuat, Hafız Hasan, Üstadın komşusu, Yunan başkomutanını esir alan, Üstadın sadık muhibbi, kızı da nur dostu olan Halit Bey, Araçlı Tahir, yine Denizli mazlumlarından Cevdet Yazıcı, yazdığı rubai ile üstadı memnun eden Hattat Emrullah Demirkaya, Seydilerli İhsan Efendi, Üstadın hep yanında olmuş, elinde Risale-i Nur'la vefat eden unutulmuşlardan Bakırcı Emin, İtfaiyeci Emin, Kamil, Cevdet Çolak, hususan Ankara'da neşriyat hizmetlerinde çalışan Kastamonulu üniversiteliler Mehmet Günay Tümer, Feyzi Ertem, hayatta olan Veli Kalyoncu, Hasan Yeğin.
Üstada hürmetkar, ailesinin hemen tamamı Nur'a hadim, Seyyid Ahmet Siyahi Hazretlerinin torunu, Nur'un amansız hasmı Vali Avni Doğan'a karşı merdane duruşuyla, hamiyetli belediye reisi Adil Yücebıyık ve ağabeylerimiz gibi kahraman, Hazreti Üstad'ın övdüğü, çeyizlik, bindallılarla risaleleri ciltleyen, sadece nurlarda adı geçen Kastamonu anneleri. Mevlana Halid Hazretlerinin cübbesini üstada ulaştıran, nurlara dirayetle sahip çıkan Afyonlu Asiye Hanım, Kastamonu'dan sonra da Türkiye'de düzenli hanım derslerini başlatan Ulviye Hanım, aynı tarzda hizmette daim Lütfiye Hanım, okuyamadığı nurlara sarılıp ağlayan Aşık Zehra, aile meclisi kararıyla hizmetle görevlendirilen Zehra Baydar, yine Yücebıyık ailesinden ciddiyetle hizmet eden Zehra ve Necmiye, Hacer, Saliha, Şerife Hanımlar, 90 yaşında vefatına kadar elinde nur mecmuaları, muhtaçlara ulaştırmaya çalışan Saniye Hanım, Hatice, Fatma, Nimet, Aliye Hanımlar bilinmeli. Yine Kastamonu hizmetine dahil Eflani, Safranbolu, Ilgaz kahramanları, Hıfzı Bayram, Ahmet Fuat, Mustafa Oruç, Mustafa Osman, Mustafa Sungur, Hüsnü Bayram, Ahmet Ilgazi ve daha niceleri. Allah hepsinden razı olsun, şefaatlerinden bizi mahrum etmesin. Bizi onlara layık evlatlar eylesin. Amin.